Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullah ve ati'uh. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül lil mutaffifin ellezine izektalu alen nasi yestevfun ve izâ kâluhum ev vezenhum yuhsirun. Elâ yezunnu ulâike ennehum meb'ûsûn liyevmin azîm yevme yekûmun nâsu li rabbil âlemîn. Sadakallahul azîm. Aziz ve değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Necm suresinin 39, 40 ve 41. ayet-i kerimelerinde şöyle buyuruyor. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Şüphesiz onun çalışması ileride görülecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine tas tamam verilecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çoğumuzun hafızasında olan şu hadis-i şerifle bizleri adeta uyarmaktadır. Çalışana ücretini teri kurumadan önce veriniz. Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın ticaret ve iş ahlakının nasıl olması gerektiğini öğretmektedir bu ikazlar, bu ayetler ve bu hadis-i şerifler bizlere. Buna göre dinimizin iş ve ticaret ahlakı doğruluk ve dürüstlüktür. Helal haram duyarlılığıdır. İşçi ve işveren haklarına riayettir. Alın terine saygıdır. Onun heba edilmemesidir. Dinimize göre kazanç için her yol mübah sayılamaz. Kardeşin sırtına basarak kazanca kazanç katılamaz. İşin ucuzu ve kolayına kaçılamaz. Hele hele gelir elde etmek için insan onuru, haysiyeti çiğnenemez, emek sömürülemez, can güvenliği tehlikeye atılamaz. İnsan için vazgeçilmez olan hayat hakkı hiçbir bedelle değiştirilemez. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz iş güvenliği ve ahlakına böylesine önem vermişken günümüzde ihmalkarlıklar, vurdum duymazlıklar sebebiyle yaşanan iş kazalarına hemen her gün üzüntüyle şahit olmaktayız.
Türlü eza, cefa ve meşakkatle çalışan kardeşlerimizin fedakarlığı her türlü takdirin üzerindedir. Ancak onların en değerli kazancı elde etmek için akıttıkları alın terlerinin heba edilişi, ölüm riski altında güvensiz ortamlarda çalışmaya mahkum edilişi, hayat haklarının hiçe sayılışı, vicdanların kabul edebileceği bir durum değildir. Bu apaçık bir haksızlıktır. Bu insan hakkını, hukukunu, saygınlığını çiğnemek demektir. İnsan hakkını çiğnemek, onun saygınlığına halel getirmek aslında onu yaratan Yüce Rabbimize saygısızlıktır. Kaldı ki mümin bir kimse kul hakkına riayetin alemlerin Rabbine saygı olduğunu gayet iyi bilir. İş hayatında yaşadığımız üzücü hadiseleri değerlendirirken yaratıcının sonsuz kudretini hiçe saymak ne kadar yanlışsa insanın ihmal kaynaklı suç ve vurdum duymazlıklarına ilahi kudret üzerinden mazeret üretmek de o derece yanlıştır. Bu sebeple ilahi adalete gölge düşüren tez ve yorumlardan kaçınmak gerekmektedir. Kıymetli kardeşlerim, günümüzde üretim ve tüketim konusunda bir takım çarpıklıkların olduğu aşikardır. Bir tarafta helal haram düşünmeden konforun alabildiğine kuşattığı bir yaşam tarzı. Diğer tarafta tek kaygısı evine ekmek parası götürmek olan insanlar. Bir tarafta daha çok kazanma arzusunda olanlar, diğer tarafta hayatını devam ettirebilmek için rızkının peşinde koşanlar. Bir tarafta kolay yoldan zengin olmak isteyenler, diğer tarafta bir helal lokma uğruna alın teri döken kardeşlerimiz. Evet, ne acıdır ki modern zamanlar iş ve ticaret ahlakımızı da etkilemektedir. Dürüst, güvenilir, işinin ve işçinin hakkını verenlerin yanında sadece maddiyat ve kazanç odaklı düşüncelerin de sayısı gittikçe artmaktadır. Rahmet elçisi, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hz. Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu meşhur hadis-i şerifinde bakın bizleri nasıl uyarıyor. Bizi aldatan bizden değildir.
Bizi aldatan bizden değildir. Değerli müminler, ticaretin de bir imtihan, mesleğin gereğini yapmanın da bir ibadet olduğunu unutanlarca dünyevi çıkarlara kurban edilen kardeşlerimizi üzülerek görmekteyiz. Rabbim rahmet eylesin. Değerli müminler, işte dinimizin iş ahlakından, milletimizin değerlerinden ilham alan ecdadımız 13. yüzyılda, dikkatinizi çekiyoruz, 13. yüzyılda ahilik teşkilatını kurmuştur. Bu teşkilat iş ve ticaret hayatı içerisinde yer alanları doğruluk, dürüstlük, güvenirlik, cömertlik, tevazu gibi prensipler şemsiyesi altında birleştirmiş ve her şeyden önce onları kardeş kılmıştır. Ahilik, ahlakın ticari hayat içinde vazgeçilmez olduğunu mensuplarına her daim telkin etmiştir. Ahilik teşkilatı insanların aldatılmasına engel olmuştur. Mesleğe yeni başlayan kimselerin işlerini iyice öğrenip liyakatli hale gelmedikçe iş hayatında yer almalarına bu yapı tarafından müsaade edilmemiştir. Bu bağlamda Yüce Rabbimizin emanetleri ehline verin uyarısına her zaman sadık kalmıştır. Değerli müminler, mümin her şeyden önce güvenilir kişi demektir. Öyleyse mümin kazanırken de başkasının hakkını tecavüz etmemelidir. O helal kazanç uğruna dürüstçe yaptığı her işin ibadet olduğu bilinciyle hareket etmelidir. Mümin çoluk çocuğuna yedireceği haram bir lokmanın kendi midesini kavuran bir ateş topu olacağını asla unutmamalıdır. Hutbemizin başında okumuş olduğum Mutaffifin suresinin ilk 5 ayetinin mealiyle son veriyorum. Yüce Rabbim Mutaffifin suresinin ilk 5 ayetinde şöyle buyuruyor. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler. Fakat kendileri onlara bir şey ölçüp yahut tartıp verdikleri zaman eksik ölçüp tartarlar. Bunlar büyük bir günde tekrar dirileceklerini sanmıyorlar mı?
Rabbim inşallah işçisiyle, memuruyla, amiriyle, Akif'in tabiriyle cennet misali güzel yurdumuzda birlik ve beraberlik içinde yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Arkadaşlar, duyurumuz şu ki, geçen hafta çok kısa söylemiştik. Vekaletle kurban konusunda hassas davranalım. İhtiyaç sahibi olan kardeşlerimize kurbanlarımızı ulaştırmaya gayret edelim. Bu konuda afişlerimizi astık. Allah hepinizden razı olsun. Bugün camimizi ziyarete gelen Vaiz Mehmet Hocam kürsü yaptı, vaaz anlattı. Ağzına sağlık, diline sağlık. Rabbim inşallah hac konusu işlendi. Daha hala hacca gidecek kardeşlerimiz var. Rabbim cümlemize o güzel yerlere gitmeyi nasip eylesin. Ve inşallah bayrama ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm Ettâibu minez-zembe kemen lâ zembelâ. Estağfirullahil azim ve etûbü ileyh. Ve es'elullah li ve lekümut tevfik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, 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 hamden kâmilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyine tekrimen li safi fe kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensur İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hak ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittekullah ve
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Sadakallahu azim. Yüce Rabbim okumuş olduğum Nahl suresinin 90. ayet kerimesinde şöyle buyuruyor. Allah şüphesiz adaleti, iyilik yapmayı ve akrabaya bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve haddi aşmayı yasak eder. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor buyuruyor.